Bugün 28 Ekim 2023. Gurbetteki Karavancılar ailesi olarak geleneksel hale getirdiğimiz ikinci buluşmamız için arkadaşlarımız toplandık, bir araya geldik. Bu arada ikinci nesil ve üçüncü nesil dediğimiz genç nesilleri yetiştirdiğimiz çocuklarımızı Atatürk sevgisi ve Cumhuriyet sevgisini aşılamak amacıyla aramızda bulunduruyoruz. Bir, aramızda kim yaptı bunu? Aramızda büyüklerimiz var, küçüklerimiz var, sevgili abilerimiz var, ablalarımız var. Biz halimizden memnunuz. 3 senedir küçük bir ailede olsak geleneksel olarak Atatürkçü gençleriz, Atatürkçü geleneği savunan insanlarız. Hani biz belki bir 100 yıl değil, bir 100 yıl daha yaşatmak amacındayız. O amaçla şu anda burada 45'e yakın arkadaşımız toplandı. Ve 22 karavan, 4 tane bungalov kiralandı. Yağmurlu bir havada olduğumuz için çadırda çekmek mecburiyetinde kaldık bu konuşmayı. Ama bu bir hatıra. Belki gelecek nesiller gülerek bakacaklar. Atalarımız, babalarımız, amcalarımız ne halde eğlenmişler diye. Ama bizim babalarımız daha kötü şartlarda eğlenmişlerdi belki de. Şimdi bu hatıralardan sonra sözü yönetim kurulundan Mustafa Yapı abimize bırakıyorum. Mustafa Yapı abimiz konuşacak. Bizi tahminen bir buyur abi, sen de söz, ben çekiyorum.
Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum grup adına. Uzaklardan geldiniz. Takıldım.
Geri al abi.
Ya aslında şeyi bekliyordum ya. Ondan dolayı Neyse sen.
Boş ver onu. Sen uzaklardan geldiniz, hoş geldiniz. Almanya'dan var, Belçika'dan var, Hollanda'dan var arkadaşlarımız, sağ olsunlar. Uzak yakın demediler, hepsi geldiler.
Neyse, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını anmak için bir dakikalık bir saygı duruşuna bulunalım. Arkasından İstiklal Marşı'nı söyleyelim. Ondan sonra bir iki cümle ben söyleyip Hasan abiye vereceğim.
Okeydir.
Teşekkür ederim.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüter sancak. Yıldızıdır parlayacak o benim Bir ancak la kurban olayım. Beni ey nazlı yar, kırma bir günde Celal sana
Arkadaşlar, atamız 100 yıl önce bugün efendiler yarın Cumhuriyeti kuruyoruz diyerekten ilan etmiştir.
Oturabilirsiniz.
Biliyorsunuz atamız Bandırma vapuru ile 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basmıştır. İstiklal mücadelesini oradan başlatmıştır. Akabinde Erzurum kongreleri, Sivas kongreleri yapmıştır. Mücadeleyi böyle başlatmıştır. Biliyorsunuz ülkemiz Yunanlılar, Fransızlar, İngilizler tarafından işgal altındaydı. Ondan dolayı atamıza teşekkür ediyoruz. Mikrofonu Hasan abimize veriyorum.
Geleceğimizin teminatı sevgili çocuklar, sevgili arkadaşlar. Bugün burada çok güzel bir eylem yapıyoruz. Çünkü Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yılını kutluyoruz. Mustafa'nın da söylediği gibi Cumhuriyet'in ilan edileceği bugünden söylenmişti Atatürk'ümüz tarafından. Ertesi günde nitekim Cumhuriyeti ilan etti. 100 yıldır Cumhuriyetimiz yaşıyor. İnşallah bu bizden sonra geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız tarafından daha yüzlerce yıl yaşatılır. Buraya, bu araya bir araya gelmemizi sağlayan, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim abi.
Aa.
Bravo kadar. İyi ki varsınız. Tekrardan ben grup adına teşekkür ediyorum sizlere. Hoş geldiniz. Bu kadar.
Şimdi hanım arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin hazırladığı güzel pastalar, kekler var. Çocuklar için bu arada küçük yavrularımızdan bir arkadaşımız andımızı okuyacaktı. Kim oydu acaba? O andımızı okuması gereken?
Akira.
Akira. Gel bakalım. Gel, gel, gel.
Yarı Türk, yarı İtalyan ama hiç Türkçe bilmeyen bir çocuk. Ama maşallah andımızı baştan sonuna kadar okuyan.
Ama işte şimdi şey yaptı.
Utandı.
Ben yapıyor çocuk hediye
Utandı. Tamam. Ne zaman kendi cesaret toplarsa gene devam ederiz.
Çocuklardan okuyan olursa belki hangisi biliyorsa Okusunlar.
Tabii. Var mı aramızda? He? Gençler. Efendim diyebilir miyiz? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Hadi, hadi siz oturacaksınız, tekrarlayacaksınız.
Birazdan bizim ikizler gelecek, onlar da okuyacak.
Ya.
Arkadan okusun bari.
Ne, ihr könnt schon arkamızdan gelebilirsiniz. Mesela Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Hadi. Andım, büyüklerimi sevmek, küçüklerimi saymak.
Mikrofona veriyorsun onu. Onunla şey yaparız bir değişiklik olsun çocuklara.
Ben Ege bölgesinde. İzmir'in mavi kanalında
Andımız?
Şeye başladı. Tabii. Hadi çık çabuk gel.
Bir tane daha yok mu bayrak?
Küçük de onlar var.
Azra.
Baba, o şey Türk önde Türk ileri var ya.
Adı ne ama?
Onu bekliyor yavrum. Onu bekliyor yavrum. Şimdi Avrupa'da göçmen işçiler olarak 60 yılını hatta 65. Yılını kutlayan bir toplumun evlatlarıyız. Arkamızda nesiller 3. 4. derken torunlarımız büyümekte. Torunlarımıza bayrak sevgisi,
Bu bitsin ondan sonra yap.
Vatan sevgisi, en önemlisi Atatürk sevgisini aşılayabilmek çok önemli şeyler. Çünkü burada hani asimile olup Almanlaşmak veya yabancılaşmak çok kolay. Ama kendi gerçek kimliğini koruyabilmek çok zor bir olay. Bu zorluklarda gene kendimizi koruyabildiğimiz için ve bu arada çocuklarımızla bunu aşılayabildiğimiz için ne mutlu bize.
Hayır, hayır. Bak kopacak bayraklar.
Yok mu şimdi, konuşmayacak mı? Küçük arkadaşımız okumayacak mı andımızı?
Haydi gençler, arkada durun.
10. Yıl marşı mı?
Şey söyle, Haluk Levent'in söylediği. Tamam.
Tamam. Ya şey, İzmir'i de alabilirdik ya. Ödük baştan. Cumhuriyeti. Cumhuriyeti. Yaşmaz. Ya ben Erdener abimi göremiyorum. Nereye gitti? Erdener abi.
Yavaş yap. Dur, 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 dur.
Lımla.
Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türk'üz, Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türk'üz, Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.
Uğur kaçma. Tam adamın yanına yaklaştın. 10. yıl marşı İzmir Marşı'nı sizden bekliyorum. O ikisi daha güzel söylüyor eşlik. Evet, yan yana geldiniz.
Oy maşallah ona. Anam geziyor. Ankara'da. Maşallah. Ne mutlu sana.
Helal olsun. İşte bu bizim annemiz. Bu bizim annemiz. Ne güzel işte. Tam, tamam.
Haydi bakalım gençler. Ve kalk ayağa, kalk ayağa. Arkadaşlar koro haline. Hadi söyle. Bekliyorum. Açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Açar. Saçar. Kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ben Ege bölgesiyim. Ülkemin incisiyim. İzmir'in mavi koylarında huzur var. Denizlerin horozunu görenler batar. Kütahya'nın çinisi, Afyon'un kaymağı. Aydın'ı sorarsanız Efelerin yatağı.
Ege'nin Efesi'nden bu beklenir. Dağlarında kaldım.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma
Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat İzzet'e
Selam olsun.
Duacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Görnesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Selam olsun nece isimsiz yattı şehit yatan atamıza. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Sen yazılacak paşa. Mustafa Kemal yaşa. Adın yazılacak paşa. Ne yapalım? O
Evet arkadaşlar, bu kadar. Törenimiz bitmiştir. Tekrardan hepinize teşekkür
ne mesela dur abi, yeme içme var da. Kahvemiz var, pastamız var.
Hayır, onu demiyorum. Konuşma olarak.
He.
Şimdi şeyi açacaklar işte, büfeyi açacaklar.
He. Şimdi Türk'ün aklı her iş bittikten sonra yemeğe gelir.
Aa, evet.
Orada büfe, açık büfemiz var. Arkadaşları da büfeye davet ediyoruz. Tamam, çekebilirim. Aman canım. Dur. Şşt. Pastaları masayı bozmadan bir çekeyim, durun. Şimdi birisi bozar masayı.
Oo, bozuldu bile, sen geç kaldın.
Kim bozdu? Dur. Şşt, hop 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 hop. Gitti masa gitti.
Şşt, şşt, şşt. Ya ses gelmiyor. Masa gitti. Anam bu ne masa böyle? Durun bir ya, durun bir ya. Anam durun demiyorum. Arkadaş ben aç kaldım arada. Ya bir durun masayı çekeyim.
Bir durun, bir durun.
Anam. Ne güzel şeyler var. Ben şeye benzedim. Neydi bu adam? Hani vardı bir tane. Acun muydu?
Acun.
Ona benzedim vallahi bak. Anam. Bu kitaplar genç arkadaşlarımıza Doktor Süleyman arkadaşımızın hatırası. Bu hediyeler Mustafa Yapı arkadaşımızın gençlere, çocuklarımıza hatıraları. O pastalar, kekler, anahtarlar, kabak tatlısı, 100. yıl. Ben bu 100. yılın Levent arkadaşımızın olduğunu tahmin ediyorum. Vallahi, vallahi Levent halletmiş bu işi. Abi yok yok yani baklava, tatlı, limonata, aklına ne gelirse var. Yeme de yanında yat.
Şehzade abla aldın mı?
Ama bunları sizlere sunarken aynı anda da içinde bir sızı var. Nedir biliyor musunuz dostlar? Çanakkale'de bir üzüm hoşafına ve kuru ekmeğe akşam tayını diyerek talim eden atalarımız vardı. Orada bir üzüm hoşafından ve bir kuru ekmekle şehit olan atalarımız vardı. Onları andıkça, hatırladıkça bu vatanın kolay kolay bizlere geri dönmediğini, kolay kolay bu toprakların bizlere emanet edilmediğini hatırladıkça üzülüyoruz. Ne olur bu vatana, bu cumhuriyete sahip çıkalım. Elin sözüne inanıp, elin gazına gelip sağa sola gitmeyelim. Bu vatandan başka vatanımız yok. Biz 60 yıldır Avrupa'da el memleketinde vatan hasreti çeken insanlar olarak vatanı hasretini en iyi bilen insanlarız. Ne diyeyim? Sözü sizlere bırakıyorum. İyi günler, iyi bayramlar. Haydi bakalım gençler, toplayın ne varsa isterseniz. Hayrola, ne çıkıyorsunuz dışarı? Yağmur durdu mu?
Bilmiyorum ki.
Niye kaçıyorsunuz o zaman? Yağmur durmadan kaçıyorlar hepsi. Durdurayım mı artık? Ha, ben şimdi yemek sırasına girdiğim için yayın etmeyeyim. Yayında ben Mehmet Enver Buldanli. Arkadaşlarımızı tanıyorum. Uzun yıllardır dostumuz Ayhan Tunalı. Kendisi Atatürk sevdalısı. Trakyalı bir arkadaşımız, tekniker.
Aynı anda İrfan abimiz. İrfan abimiz biraz trafik kazası geçirdiği için rahatsızdı. Allah'tan uzun ömürler diliyoruz. İyi oldu, aramıza yeniden döndü. Sevdiğimiz bir abimizdir. Hani burada neredeyse en gençleri benim ama hepsi sevdiğim gibi ablalarım, abilerim. Biz bu topluluğu bozmadan inşallah devam edeceğiz yıllarca. Hoşça kalın.
Kendini çekebiliyor mu?
Değil mi? Tabii abi, kolay.
Çevirebiliyorum.
Gel. İstediğimi bak, benim İrfan abim yanımda.
Tamam, okey.
Tabii. Şimdi ben çıkmazsam olmaz yani. Şimdi kabak gibi bir ses geliyor arkadan.
Herkes çekiyor onun için senin de çekilmesin onun için diyorum.
Sesim de bozuk biliyor musun bugün? Ne yapayım, idare edeceğiz artık. Ama güzel. Çok güzel bir toplantı oldu. İnşallah daha daha nicelerine bu çocuklarımızın, torunlarımızın büyüdüğü zaman daha güzel eğlenceli olacak inşallah.
Bugün hava şartlarına rağmen sağ olsun arkadaşlar, çocuk, çoluk çocuk, eşleriyle bu programa katılmaya çalıştılar, uğraştılar.
Evet. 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 Yapabilmek.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Tabii. Çok güzel bir şey. Dediğim gibi.
500-600 kilometreden gelenler var.
Evet. Dediğim gibi yani ikinci nesil, üçüncü nesil, hatta dördüncü nesil çocuklarımız burada. Atatürk sevgisini aşılamak, Cumhuriyet sevdasını aşılamak, hele hele vatan sevdasını unutmamaları. Bizler burada yıllarca vatan hasretiyle yaşamış, büyümüş insanlarız. Hani bunu bilmezler yani. Bunu yaşamayan bilmez vatan hasretini.
Bu ayrıca her yıl için bizim için her yıl yapıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu seneki 100.
İnşallah.
yıl olması dolayısıyla daha önemli.
Tabii. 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 Tabii.
Daha önemli.
Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum çünkü karnım acıktı. Şu büfeyi boşaltmadan herkes, ben de atlamak niyetindeyim çünkü büfede bir şey kalmadı. <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.